Merhaba balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, çok neşeli ve hareketliyim bu videoda çünkü Eylül ayının burç yorumlarından bahsedeceğim. Ben Çağdaş Kapıkaya bu arada. Kanalıma abone olup videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Bu Eylül ayı içerisinde sizin burcunuzda gerçekleşen çok önemli bir ay tutulması var. Yılın belki de en şanslı belki de değil aslında yılın en şanslı tutulması olacak. Genel olarak aslında hayatınızda çok önemli bir zaman dilimi olacak Eylül ayı. Bu noktada hani ben de detaylı bir şekilde yorumlamaya çalışacağım şimdi sizlere. İlk olarak Eylül ayı içerisinde sizler için almış olduğum ilk nota baktığımda yepyeni bir hayat inşa ediyorsunuz. Yepyeni bir kimlik, yepyeni bir yaşam yolu aslında inşa ediyorsunuz. Ve bu süreçte toksik ilişkilerinizden, zorlayıcı, sıkıntılı ilişkilerinizden de kurtulma ve arınma kararlarını verdiğiniz, gelişmelerini yaşadığınız bir Eylül ayı olacak. En kısa itibariyle, en özet haliyle bu şekilde söyleyebilirim. 1 Eylül tarihiyle birlikte Satürn burcunuza giriş yapıyor retro konumda. Satürn son kez burcunuza giriş yapıyor. Önümüzdeki 2026 yılında artık hani retrosunu da bırakıp burcunuzdan temelli olarak çıkacak ve bir sonraki yaklaşık 28-29 yıl sonrasına kadar aslında burcunuzda Satürn transiti görmeyeceksiniz. Haliyle bu son kez aslında burcunuza ziyaret ediyor olması hayatınızla ilgili bu zamana kadarki verdiğiniz sınavların, yaşadığınız sıkıntıların son bir düello maçı gibi düşünebilirsiniz. Sonuçlarını almak gibi düşünebilirsiniz. Veya son atılması gereken adımlar gibi de düşünebilirsiniz. Satürn burcunuzda retrosuna başlayarak hani bir toparlanma enerjisi, belki yanlış yapılan şeyler varsa bunları toparlayabilme enerjisini aktif hale getiriyor olacak. Onun dışında söylediğimiz gibi Eylül ayı içerisinde çok önemli tutulmalar var. İlk olarak 7 Eylül tarihinde burcunuzda bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdi bu noktada biraz böyle detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Burcunuzdan bir kuzey ay düğümü transiti alıyorsunuz. Yaklaşık bir senedir tutulmalar sizin ve karşıt burcunuzda gerçekleşti. Gerçekleşmeye devam ediyor. Hayatınızda çok önemli hareketlilikler yaşadığınız bir dönemden geçiş yapıyorsunuz. Yepyeni bir aslında yaşam oluşturmaya başlıyorsunuz. Kimliğinizi yeniliyorsunuz. Kuzey ay düğümünün etkisi ve bu ay tutulmasının sizin burcunuzda, yani Kuzey Ay düğümü bendinde gerçekleşiyor olması yeni imkanların ve fırsatların oluşmasını sağlayacak. Hayatınızda kendi gerçekliğinizi yaratmak, bir takım hedeflerinizi gerçekleştirmek amaçlı, imajınızı yenileyebilmek amaçlı, kendinizi yenileyebilmek amaçlı güzel fırsatların, imkanların ve geleceği parlak olan, geleceği yolu açık olan bir takım imkanların oluşmasını sağlayacak. Her şeyden önce bunu söyleyebilirim.
Bunun dışında 15 derecede aslında gerçekleşiyor. Balık burcunun, yani burcunuzun tam ortasında gerçekleşen bir ay tutulması var. Genel olarak tüm balıkları, yükselen balıkları yoğun ölçüde etkileyecek ama 15 dereceye ne kadar yakınsanız, yani işte atıyorum kimisinin yükseleni 13 derece balıkta olabilir veya kimisinin güneşi 19 derece balıktadır. Hani ne kadar yakınsanız derece açısından o kadar yoğun, o kadar yüksek bir etkilenme durumu söz konusu olacaktır. Bir kere şunu söyleyeyim, Eylül ayı içerisinde bu tutulmayla birlikte hayatınızda sanki hiçbir şey değişmemiş gibi düşünün. Hani hiçbir şey olmadı. Ne siz yeni bir kıyafet aldınız, ne yeni bir adım attınız, ne yeni bir karar verdiniz. Hiçbir şey olmadı. Aynı kişilerle buluşmaya devam ediyorsunuz. Bir ortama girdiniz. Çevrenizden ne kadar değiştiğinize, ne kadar enerjinizin yenilendiğine dair geri dönüşler almaya başlayacaksınız. Yani o derecede hiçbir adım atmasanız bile yenilenme enerjisinin aktif olacağı bir ay tutulması söz konusu olacak. Kendinizle ilgili önemli kararlar vereceksiniz. Kendinize sözler vermeye başlayacaksınız. Gelecek hedeflerinizi, beklentilerinizi, vizyonlarınızı güncelleyeceksiniz. İmajınızı yenileyeceksiniz. Belki giyim tarzınızda bir yeniliğe gidebilirsiniz. Sağlığınızı, özellikle sağlık açısından çok şifalandırıcı bir tutulma. Bu noktada tutulmaya birazcık daha böyle detaylı baktığımızdaysa sizin yönetici gezegeniniz, yani tutulmanın yönetici gezegeni Jüpiter, yücelim kazandığı burçta tutulmaya ve size çok güzel açılar yapıyor olacak. Özellikle tüm bu gelişmeler kendinizi çok daha net bir şekilde ortaya sunmak, yaratıcı bir şekilde ifade etmek, sevgi dilinizi güçlendirmek, sevdiğiniz kişilerle ilişkilerinizi derinleştirmek adına çok şanslı bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Aşık olabilirsiniz, aşkı, tutkuyu çok yoğun bir bağlılığa dönüştürebilirsiniz. Yani burada bir yol arkadaşlığı durumu var. Hani sadece fiziksel bir etkileşimden bahsetmiyorum. Ruhsal olarak da bir yol arkadaşlığı, bir aşk durumu aslında çok daha spiritüel bir enerji de açığa çıkacak. Önemli aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Kendinizi, hayatı, yaşamın tadını, belki önemli manevi değerleri yeniden keşfedebileceğiniz, güçlendirebileceğiniz bir dönem aktif hale gelecek. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyenler için, yani evli, hani çocuk sahibi olmaya müsait olan kişiler için aslında çok güzel haberler var. Burada bir takım sürpriz gelişmeler, gerçi sürprizi de kalmadı benden duyduğunuza göre, konular oluşabilir. Mevcut çocuklarınız için de, yani çocuklarınızın hayatında şimdi Bir insana yaşam kaynağı veren şeyler nedir? İşte aşktır, sevgidir, sevdiği kişilerle kurduğu bağdır. Evli kişiler için aslında birliktelikler falan, hani anne, baba, aile ve özellikle çocukları olanlar için hani çocuklar en temel noktadadır. Hiçbir anne baba hani çocuklarını ikinci, üçüncü plana atamaz. Normal şartlardan bahsediyorum tabii ki. Haliyle hayatınızdaki en temel mutluluk kaynağınız, yaşam kaynaklarınızda güzel gelişmeler var. Yani çocuklarınızın hayatında da çok güzel başlangıçlar olabilir. Belki çocuğunuz evleniyor olabilir, belki kendi işini kuruyor olabilir, kariyerinde başarı kazanmış olabilir, eğitiminde başarı kazanmış olabilir. Çocuğunuzla gururlanacağınız, çocuğunuzla böyle mutlu olacağınız, varsa bir sıkıntısı, bir problemi, bir işte atıyorum bir bağımlılığı, bir alışkanlığı, buradan aslında kurtulabilme, şifalanabilme imkanı söz konusu olacaktır. Bu tarz bir ay tutulması etkisi sizleri bekliyor. Ve onun dışında 21 Eylül'de de bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulması zorlayıcı bir etkiye sahip. Tam karşıt alanınızda gerçekleşiyor. Sizin burcunuzdaki Satürn'le de karşıt bir enerji kuruyor. Güney ay düğümü bendinde. Başak Burcu'nun son derecesinde bir tutulma var. Bu tutulma hayatınızda tüm bu yenilenme süreçlerinde ilişkilerinizin de aslında belli ölçüde değişmesi gerekliliğini gösteriyor. Ve bu noktada belki hani mevcut ilişkisi olmayanlar için yeni bir ilişkiye başlamak gibi gündemleri tabii ki getirebilir. Hani genel olarak herkes böyle ayrılacak, boşanacak diyemem tabii ki ama şu söz konusu: aranızdaki ilişkideki paylaşımların, dinamiklerin değişim durumu oluşacaktır. İlişkiyle bağlantılı sorumlulukların yeniden belirlenmesi, belki bazı sorunların, sorumlulukların ekstra olarak hani çok daha kendini göstertiyor olması, çok daha kafaca aslında yoğunluk haline getiriyor olması söz konusu. Güney Ay düğümü bendinde gerçekleşeceği için buradaki tutulma mevcut ilişkilerde ve özellikle iş ortaklıklarıyla bağlantılı kuralların, paylaşımların yeniden belirleneceğini gösteriyor. Belki bazı gereksiz yüklerden, insanların size yüklediği bazı gereksiz ağırlıklardan, kısıtlamalardan arınabileceğiniz bir zaman dilimi. Kendi kişisel özgürlüğünüze daha dikkat, daha net bir şekilde aslında özen gösteriyor olmanız lazım. Bir kere bu noktada şunu söylemem lazım. Balık burçları olarak hayatınızda çok böyle net sınırlar çizebilen bir yapınız yok. Duygusalsınız. Birazcık daha böyle anlayışlı, empati yönünüz yüksek olduğu için insanlara keskin, hoyratça, hani böyle gaddarca davranışlar sergileyemiyorsunuz, sergilemiyorsunuz aslında. E, fakat bunun negatif özel yönlerini de çokça yaşıyorsunuz. Belki insanlardan yardım isteyemiyorsunuz. Belki hayır diyemiyorsunuz. İşte bu güneş tutulması hayatınızda dengesiz olan bu tarz konuları dengeye getirmeniz için çok güzel bir fırsat. Karşınızdaki kişiye sizin için uygun olmayan bir şey varsa hayır diyebilmek için çok önemli bir zaman dilimi. Belki kendi sınırlarınızı net bir şekilde belirleyebilmek için bunları bunları yapıyorum, bunları bunları istiyorum diye net konuşmalar yapabilmeniz için sizlere ekstra olarak destek veriyor olacak. Genel açıdan hem ilişkilerinizde hem de aslında paylaşımlarınızı, ortaklıklarınızda keskin sınırların oluşacağı bir zaman dilimi aktif hale geliyor. Onun dışında baktığımız zaman sağlık açısından çok güzel bir ay. Aslında şifalandırıcı etkiler oluşacaktır, toparlayıcı etkiler. Özellikle kronik rahatsızlıkları gidermek adına günlük rutinlerinizi, düzeninizi daha böyle sağlıklı bir boyuta çevirmek adına çok avantajlı. Mevcut sağlık problemleri olanlar için de aslında güzel haberler, güzel gelişmeler oluşacaktır. Kariyer açısından baktığımızdaysa burada özellikle kariyerinizle bağlantılı ortaklı konular, işiniz, yaptığınız sorumluluklarda böyle paylaşım yapılması gereken konular gündeme gelecek ve buradaki paylaşımların, sorumlulukların yeniden değerlendirilmesi gerekecek. Özellikle çalışma ortamınızdaki sorumluluk tanımınızı, yani iş tanımınızın değişebileceği bir zaman dilimi olabilir. Burada yapacağınız bazı görevlerinizi gerçekleştirirken çevrenizle ortaklaşmanız gereken, anlaşmaya varmanız gereken konular gündeme gelebilir. Özellikle bir iş ortaklığı kurmak, kendi işinizi açmak için birinden hani bir yardım ve destek almak gibi gündemler de aktif hale gelecektir. Aşk hayatında baktığımız zaman dediğim gibi aslında bu Eylül ayı sizler için daha çok bireysel anlamda avantajlar sağlıyor. E, ilişkilerinizde de bir yenilenme süreci var. Fakat bu yenilenme süreci sıfırdan yepyeni işte atıyorum bir ilişkiye başlamak, yepyeni bir evlilik yapmak. Hani olmaz mı? Tabii ki olur. Sonuçta ilişkilerinizin bulunduğu alanda bir güneş tutulması var. Ama güneş tutulmasının genel yapısı, vaadi daha çok mevcut paylaşımların yönünün değişmesi yönünde. Haliyle bu noktada Aranızdaki diyalogları, ilişkinizdeki paylaşımlarınızdaki diyaloglarda daha net sınırlar çizebilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz fakat bu zamana kadarki tecrübelerinizi veya geçmişteki yaptığınız hataları daha net bir şekilde aslında gözeterek belki aynı şeyleri tekrar etmeden, aynı tarzda, aynı yapıda kişilerden uzak durarak aslında ilerleyeceğiniz bir zaman dilimi söz konusu olabilir. Evet, genel olarak Eylül 2025'in balık ve yükselen burcu balıkları olan etkileri bu yöndeydi. Ekstra merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak, videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Umarım güzel, hayırlı, şanslı bir ay geçirirsiniz. Özellikle ay tutulmasının etkisiyle birlikte yaşamınızda yepyeni bir kapının aralanacağını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte farklı videolarla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.